Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuzu ben çekeceğim. Ne oynuyoruz arkadaşlar? Adasu ve Eymen var.
Saklambaç. Cezalı ödüllü saklambaç.
Cez ceza cezalı hediyeli saklambaç.
Cezalı. Evet, cezalı ödüllü bir saklambaç oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar kısaca bir kuralını anlatacağım saklambacın size. Şimdi arkadaşlar saklambaçta ben size de anlatıyorum. Şimdi saklambaçta iki kere sobelemeyen, yani ben mesela Adasu'yu iki kere sobeledim, tamam mı? İki kere sobelendiğinde Adasu'ya mesela bir ceza veriyoruz. Atıyorum bir bardak pekmez içecek. Üzüm pekmezi, dut pekmezi. Yani biz birazcık sevmiyoruz ama aynı şey Eymen için de geçerli. Hile yapan direkt oyundan diskalifiye oluyor, ben dahil. İlk taş kağıt makas yaparak ebeyi belirleyelim. Hadi bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Eymen ikimizi yendi. Tamam, Eymen ebe değil, hadi.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim ebem.
Evet.
O zaman hadi başlayalım.
Kamerayı alıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben kamerayı Adasu'ya veriyorum. Çünkü sayacak olan <laughs> ben olduğum için. Adasu'cum buyurun. Evet arkadaşlar, e, kaça kaça kadar? otuza kadar sayıyoruz.
Evet, normal sesli.
Evet tamam, hadi ben başlıyorum.
Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet arkadaşlar, bakın Arin burada. Evet. Şimdi Eymen.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Eymen. Gel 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 gel. Gel.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Böyle görün siz. Görüyorsunuz.
Acaba neredeler?
Bekle.
Ada! Allah Allah. Ben bir şey fark ettim. Şu banyonun ışığı kapalı değildi. Sanki. Hatırladığıma göre buralarda yoklar. Şimdi gizliden birileri beni çekiyordur ve Adası.
Ya hayır.
Ada!
Saklan.
Sobe!
Ya ama ya.
Sobeledik!
Hayır ya.
Sobeledik seni valla. Hadi ver bakalım, şimdi Eymen'i bulalım.
<laughs>
Eymen!
Eymen.
Sanki bir kapı sesi geldi ama ilk öncelikle buralara bakıyorum. Kesin burada. Eymen! Arkadaşlar inanmıyorum ya, sobeledi.
Sobe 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 sobe.
O zaman şu anda Adasu'nun ebesi. Evet arkadaşlar, şimdi Adasu saymaya başlıyor.
Sayıyorum.
otuza kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Arkadaşlar şurayı daha güvenli bulduğum için.
on, on bir, on iki.
Arkadaşlar şu dolabın içine gireceğim. Evet arkadaşlar, bakalım Adasu beni bulabilecek mi? Arkadaşlar bulamıyor bizi. <laughs> Evet arkadaşlar, sobeliyorum.
Ve sobe. Adası iki oldun ve ödülün geliyor. Arkadaşlar videoyu tekrardan başlattım. Cezaymış. Ceza geliyor. Evet arkadaşlar, karar verdik. Maalesef ki e, evimize böyle e, bunları böyle yakacak, böyle bir evirip çevirecek bir malzeme yok. Onu da böyle bir sonraki videolarımızda göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Kanalımıza, videomuza abone olmayı unutmayın. Yorumlara hadi aşağıda.